Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekerlek çizim obby oynuyoruz. Burada yapacağımız şey çok basit. Sadece tekerlek yapıyoruz. Ama sadece kırık mürekkebimiz var. Şimdi videomuza devam edelim. Ana. Keşke daha küçük bir şeymiş. Aa, çok güzel ya. Bölgeyi de yapıyor. Aha. Uy. Üf. Üf. Bu benim ilk videom. Anlarsınız. Ana. Heh. Ya. Yetişmiyor. Heh, yetişti. Yetişti. Hoppala. Bugün amacımız kaça kadar gitmek olsun? Hmm, elliye kadar gidelim. Yani şu elli olunca. yedi yazıyor ya. yüzde dokuz demiyor. dokuz yazan yerde. Allah çok zor. Heh, tamam. Hiç, çok, hiç de zor değilmiş ya. Geçiyor muyuz? Geçtik. Aa, aa. Hı. Hadi değiştirelim artık ya arabamızı. Arabamızı değiştirmek istiyorum. Değiştiremiyorum ki. Reset car. Neyse olmuyor. Nereden olabiliyor ki? Ben bilmiyorum. Söylerseniz sevinirim eğer. Söylerseniz çok mutlu olurum. Şimdi değişti. Aa, bunlar şey yok. Aa, üf. Yanladım var ya. Çok Allah. Keşke yanlamasın. Tamamdır. Şimdi bunu ne yapabiliriz? Hop. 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 Tamam. Ana ben ne buldum? Neyse böyle devam edelim. Bir şey olmaz. Birazdan reset atarım. Reset. İnşallah en baştan başlamam.
Tamam. Böyle gidelim. Az ne gerek var ya? Abi dur sadece. Azıcık bir nokta yapalım. Tamam. Uy, çok güzeldi. Çok güzel geçtim var ya. Şimdi ne yapabiliriz? Bakalım. Şunu yapalım. Şunu yapalım. Şunu yapalım. Şunu yapalım. Şunu yapalım. Dur hatta ben direkt YouTube kanalımın ismini yapayım. Burası olmayacak ama Game Pro yazacağım. Böyle oldu. İnşallah olur ya. Aha. Allah. Keşke. Tamam olur. Tam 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 diye. Uyu bak. Hazır mıyız? Ya Allah bismillah. Tamamdır. Doing. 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 Aa. Oh oh. Kafam kırıldı ha. Çok zor. Heh, tamam. Uy, uy. Şöyle bir tekerleğin olması gerek ama işte olmuyor. Bir de bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Şu an arka planımda sesler gelebilir. İnş- İnşallah gelmiyordur. Geliyorsa da onu görmezden gelseniz olur mu? Şimdi videoya devam edelim. Çok zordu ya. Yani araba tutuşu zor. Turboyla sadece tek yönden gidiyor. Hayır. Yol tutuşu çok kötü. Çok zor. Aa! Dur. Hop, hop, hop. Dur olmadı.
Tamam, şöyle olmaya çalışıyorum. Bakın, çalıştım. Biraz sesim kötü geliyorsa en yakın zamanda sesimi değiştirmeye çalışacağım. Bir de birazcık hastayım, o yüzden sesim kötü olabilir. Bakalım. Eğer ıı, geçe elliye geçemezsek tamam ya, yüzde elli olunca olsun. Yoksa e, bu videoyu çok zor yetiştiririm. Bir de asker kıyafeti giyiyorum. Değiştireyim mi siz yorumlara yazın. En çok e, like alanı e, onu seçeceğim. Yani Game Pro bir kıyafet mi olsun yoksa e, askeri kıyafetimle devam mı edeyim? Devam edelim. Boy. Ya keşke basmasaydım boy. Bir de boy diyor. Koş bas. Dur şimdi bir turbo ile gideceğim. Aa, ben birazcık oynamıştım ama en başa geri döndüğümüz için. Hı, neredeyse bazılarını sadece şunu hatırlıyorum, bu kadar. Tamamdır. Burada sadece tamamdır. Şimdi şurada sadece bu olması gerek. Noktayla gideceğiz çünkü ee, ben yap yapmasaydım. Çember yaptım. Hayır. Koş koş koş. Silah var onda. Plazma silahı. Ee, araba kaldırmıyor. Dur. Şöyle yapalım. Hı. Artı yapacağım. <laughs> Öyle buz mu olur abiciğim ya? Artı yapacağım böyle. O, benden kopya mı çekecek? Ne yapıyorsun?
Böyle yapalım. Ben ben ben. Aa. İlk abone hedefim yüz abone. Eğer ondan fazlası gelirse bir milyon abone hedefim. Ama bir milyon abone olmasını pek düşünmüyorum. Ama yine de abone olursanız çok sevinirim. Allah. O bir turboyu bassam. Niye bastım? Durun. Hmm, şöyle bir şey. Ee. Heh. Heh, tamam. Diyor. Ya. Şurayı da. Tamam, tamam. Böyle gidelim. Hadi. Sonrasında böyle bir şeklimiz oldu. Hadi bakalım. Gitmiyor. Heh. Hadi. Arkadaşlar yüzde elli o seviye olmuş. Hmm. Bir sonraki videomda burayı tamamlamayı düşünüyorum. O zaman görüşürüz. Bay bay.